Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok lezzetli bir iftar menüsü hazırlayacağız. Menümüzde mantılı çorba, kıymalı çökertme kebabı, kadayıflı muhallebi ve salata bulunmakta. Hemen menümüzün yapımına başlayalım. Öncelikle kadayıflı muhallebimizi hazırlayalım. Tatlımızın kadayıflı harcı için yaş aldığımız kadayıfı dondurucuya koyalım ve biraz donduralım. Daha sonra çıkartalım ve bu şekilde elimizi ufalayalım. Bu şekilde ufalaması çok kolay oluyor. Toplamda yüz elli gram kadar kadayıf kullanacağız. Kadayıfımız hazır. Şimdi kadayıflarımızı kavuralım. Tavaya bir buçuk yemek kaşığı tereyağı alalım ve yağımızı eritelim. Üzerine ufaladığımız yüz elli gram kadar yaş kadayıfı ilave edelim. Ve kaşıkla karıştırarak kadayıfımızın rengi dönene kadar kavuralım. Yavaş yavaş rengi dönmeye başladı kadayıflarımızın. Kadayıflarımız hazır. Rengi tamamen döndü. Bu aşamada üzerine iki yemek kaşığı toz şeker ilave edelim. Ve bir küçük kase dövülmüş ceviz içi ilave edelim. Ve bir iki dakika kadar daha karıştırarak kavuralım. Ve kadayıfımızı soğumaya bırakalım. Muhallebimiz için tencereye yarım su bardağı un, bir dolu yemek kaşığı nişasta, yarım su bardağı toz şeker alalım. Kuru malzemelerimizi karıştıralım ve üzerine iki buçuk su bardağı süt ilave edelim. Malzemelerimizi karıştıralım, ocağımızın altını açalım ve muhallebi kıvamı alana kadar tatlımızı pişirelim. Muhallebimiz hazır. İçine bir çay kaşığı vanilya ilave edelim ve tekrar çırpalım. Muhallebimizin üzerine bir poşetle kapatalım ve muhallebimizi soğumaya bırakalım. Muhallebimiz soğurken biz de çorbamızın yapımına başlayalım. Tenceremize beş altı yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı alalım ve tereyağını eritelim. Üzerine bir adet doğradığımız soğanı ilave edelim ve soğanı kavuralım. Soğanlar kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı salça ilave edelim. Salçamızı kavuralım ve yarım yemek kaşığı toz kırmızı biber ilave edelim. Ve çorbamızın üzerine altı su bardağı sıcak su ilave edelim. Bir taraftan da karıştırmaya devam edelim. Tenceremizin kapağını kapatalım ve çorba suyumuzu kaynamaya bırakalım. Çorba suyumuz kaynamaya başladıktan sonra içine bir su bardağı mantı, küçük ebat mantıyı tercih edebilirsiniz. Bir su bardağı haşlanmış nohut ilave edelim.
Ve bir küçük kase erişte ilave edelim veya şehriye de olur, evde hangisi varsa. Tekrar karıştıralım ve çorbamızı orta hararetli ateşte mantılarımız yumuşayana kadar pişmeye bırakalım. Tatlımız için hazırladığımız muhallebimiz soğudu. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı krem şanti ilave edelim. Ve krem şanti muhallebinin içinde tamamen eriyip kaybolana kadar çırpıcı yardımıyla karıştıralım. Mikserde kullanabilirsiniz bu aşamada. Bir beş dakika boyunca çırpalım muhallebimizi. Tamamen akışkan bir kıvam olsun. Muhallebim hazır. Şimdi muhallebimizi bir poşete dolduralım. Ben bardakta servis yapacağım için poşetle doldurması daha kolay olacak. O nedenle bu yöntemi tercih ettim. Bütün muhallebimi poşete aldım. Bardaklarımızı alalım ve poşetimizin uç kısmını makasla keselim. Ve bardaklarımızın alt tabanına muhallebimizden dolduralım. Muhallebilerin üzerine hazırladığımız kadayıflı karışımımızdan ilave edelim ikişer yemek kaşığı. Ve tekrar kalan muhallebiyi dört bardağa paylaştıralım. dört kişilik bir tatlı hazırladık. Ve kalan kadayıflı karışımımızı da dört bardağa paylaştıralım. Ve bu şekilde tatlılarımızı hazırladık. Bütün tatlılarımız hazır. Gayet lezzetli bir tatlı oldu. Artık buzdolabında dinlenmeye bırakabiliriz tatlılarımızı. Çorbamız kaynıyor, onu kontrol edelim. Çorbamızı bu arada birer çay kaşığı pul biber, karabiber, nane ilave ettim ben. Onu çekmemişiz. Siz onları ilave edebilirsiniz. Çorbamız hazır. Altını kapatalım ve dinlenmeye bırakalım. Artık çökertme kebabımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Kebabımız için altı yedi adet patatesin kabuklarını soyalım ve patateslerimizi ince ince dilimleyelim. Gayet ince dilimlemeye özen gösterelim. Bütün patatesleri bu şekilde hazırlayalım. Patateslerim hazır. Derin bir tencereye yeteri kadar sıvı yağ alalım ve yağı kızdıralım. Kızgın yağın içine hazırladığımız patateslerin bir kısmını ilave edelim. Ve üzerine bir tutam tuz ilave edelim. Ve patateslerimizi kızarmaya bırakalım. Kızaran patateslerimizi peçete koyduğumuz bir kaseye alalım. Kalan patatesleri de aynı şekilde kızartalım. Ve kıymalı sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Kıymalı sosumuz için tavaya beş altı yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Üzerine iki adet küp doğradığımız soğanı ilave edelim. Ve soğanları kavuralım.
Üzerine yüz elli gram kadar kıyma ilave edelim. yüz yüz elli gram arası kıymamız. Tam olarak net bilmiyorum. Kıymalar da kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası ilave edelim. Ve salçayla birlikte biraz daha kavuralım. Bir çay bardağı su ilave edelim. Ve birer çay kaşığı pul biber, karabiber, nane ve kekik ilave edelim. Bir çay kaşığı kadar da tuz ilave edelim. Bütün malzemelerimizi iyice karıştıralım ve sosumuzu kaynamaya bırakalım. Sosumuz kaynamaya başladı, kıvam aldı. Artık altını kapatabiliriz. Ve şimdi çökertme kebabımızı servis yaparken kullanacağımız sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. Bir kase yoğurdun üzerine iki diş sarımsak rendeleyelim ve bir tutam tuzla yoğurdumuzu karıştıralım. Yoğurdumuz hazır. Ve şimdi salata yapımına geçelim. Marul, yeşillik, roka, domates ve havuçtan bir salata hazırlayalım. Evde hangi malzemeler varsa onları kullanabilirsiniz. Salata malzemelerim hazır. Sosu için yarım limonun suyunu sıkalım. Üzerine bir yemek kaşığı nar ekşisi, üç yemek kaşığı da zeytinyağı ilave edelim. Ve yarım çay kaşığı kadar tuz ilave edelim. Bütün hepsini karıştıralım ve salata malzemelerimizin üzerine alalım. Ve salatamızı karıştıralım. Bol yeşillikli güzel bir salata oldu. Salatamızı servis tabağımıza alalım. Salatamız hazır. Çorbamız dinlendi. Çorbamızı servis edebiliriz. Mantılı çorbamız. Bekledikçe koyulaşan bir çorba. Hemen kasemize alalım. Mantılı çorbamız da hazır. Ve çökertme kebabımızı servis yapalım. Servis tabağımıza bolca patates kızartmasından alalım. Üzerine hazırladığımız sarımsaklı yoğurttan bolca ilave edelim. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Kıymalısı da çok lezzetli. Ve hazırladığımız kıymalı sostan sarımsaklı yoğurdun üzerine bir dolu kaşık ilave edelim bolca. Ve üzerini maydanoz parçalarıyla süsleyelim. Çökertme kebabımız da hazır. Bugün sizlerle çok lezzetli bir iftar menüsü hazırladık. Menümüzde mantılı çorba, kıymalı çökertme kebabı, kadayıflı muhallebi ve yeşillik salatası bulunmakta. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir menümüzü. Herkese hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Afiyet olsun.